Evde bakım maaşı yatan iller listesi, engelli vatandaşlar ile aileleri tarafından merak konusu oldu. Evde bakım parası her ay vatandaşların hesaplarına yatırılıyor. Ayın 15'i ile 31'i arası hesaplara aktarılan evde bakım parasının Ziraat Bankası kısa mesaj yoluyla ya da e-Devlet üzerinden rahatlıkla kontrol edilebiliyor. Peki evde bakım maaşı yattı mı, ne zaman yatacak? 26 Ağustos 2022 E-Devlet ile evde bakım maaşı yatan iller sorgulama ekranı ve detaylar. Evde bakım maaşı yatan iller listesine erişim 15 Ağustos tarihinde gerçekleşecek. Evde bakım maaşları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ayın 15'i ile 31'i arasında hesaplara yatırılıyor. Evde bakım maaşı bakiye takibi SMS yolu ile de gerçekleştirilebilir. Maaşlarını Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alanlar, cep telefonlarının mesaj bölümüne "bakiye" yazıp 4747 SMS atarak sorgulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Mesaj göndermeniz dahilinde bir SMS ücreti operatörünüz tarafından tahsil edilir. Sisteme kayıtlı olan vatandaşlar, şifreleri ve TC kimlik numaralarıyla sorgulama işlemini yapabiliyor. Evde bakım maaşı yatan illeri e-Devlet üzerinden kontrol edebilirsiniz. https://www.turkiye.gov.tr/ashb-engelli-evde-bakim-odeme-sorgu yaşlılık, evde bakım ve engelli maaşlarına yapılacak zam oranı, asgari ücret zammıyla birlikte belli oldu. Evde bakım maaşı 2706'dan 3340'a yükseldi.